Evet, merhabalar. Bütün Zonguldaklı dostlarımıza, akrabalarımıza ve hemşehrilerimize selamlar olsun. Biz Zonguldak Sanayici İş İnsanları olarak İstanbul'da yönetim kurulu üyelerimiz ve aynı zamanda tüm üyeler ve gurbetteki tüm Zonguldaklıların destekleriyle karınca kararınca bugün bir tırlık bir kumanya erzak paketini Zonguldak'a getirdik. Burada bütün ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzerine belde belediyelerine verdik ve Sayın Valimize takdim ettik. Aynı zamanda da 7000 tane de bir maske ihtiyacı getirdik. Çünkü Zonguldak malum bu dönemde en çok etkilenen illerden bir tanesi. Maskede ciddi şekilde ihtiyaç var. Biz ZONSİAD olarak, yani Zonguldak iş insanları olarak Zonguldak'ın yanındayız. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince destek olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde bir iki hafta sonra tekrar bir tır daha, bir 1000 aileye daha bir kumanya erzağı daha göndereceğiz. Hedefimiz Zonguldak'ın birlik olması. Sadece buradaki gönderdiğimiz bir ve iki tırlık kumanya paketleri değil, artık Zonguldak insanının, Zonguldaklıların birleşip birbirleriyle kenetlenip bu şehre vefa borcunu ödemesi gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah buradaki iki kampanyamız da bir ses getirir. Başka firmaların, başka insanların, başka Zonguldakların birleşmesini sağlar. Zonguldak eski 20 sene, 25 sene önceki güçlü ekonomisiyle güçlü bir şehir haline gelir. Onun için buradayız, onun için mücadele ediyoruz. Biz Bir Elde Sen Ver kampanyasını başlattık. Diğer Zonguldak'ta hemşehrilerimize de şunu söylüyoruz. Sizler de Bir El kampanyasına destek olun. Sizler de kendi Bir El kampanyasına başlatın. Çok teşekkür ederim. Çok selamlar diliyorum herkese.